Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sesimle ilk defa video çekiyorum. Ya ama Toca Life World bu. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte No Yes oynayacağım. Şimdi kankam burada Melisa. Şimdi o böyle şeyin içine bir şeyler koyacak böyle. Ben de no veya yes diyeceğim ama gözüm kapalı olacak. Ondan sonra şimdi o zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ben gözlerimi kapattım, şimdi çağırıyorum. Kanka Melisa gel. Heh, tamam. Şöyle ay alamadım be. Kanka gözün kapalı değil mi? Evet. Kanka bu kaç? 3. Hayır kanka 2 idi. Şimdi kanka no mu yes mi? Kanka buna yes diyorum ya. Güzel bir şey gibi geldi. İnşallah öyle. Kanka sen gerçekten öyle mi sandın? Kanka kötü bir şey mi? Aç gözünü. Kanka kötü bir şey mi? Bekle şöyle yes dedim. Kanka diyorum. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Ay oyun dondu. Heh, birazcık kasıyor arkadaşlar. No demedin maalesef ki yes dedin. Şimdi başlıyoruz. 3, 2, 1. Kanka ben balık yemem. Yiyeceksin kanka, hem de çiğ ve suyunu yapacağım. Ya öf kanka tamam ya. Arkadaşlar biz videoyu durduralım, kankam yapsın içeyim ben. Kanka içebilirsin. Ya kanka iğrenç duruyor. İçeceksin kanka, ne yapayım? Arkadaşlar bir de ben Beyza'nın kankasıyım. Şimdi yani benim adım Melisa. Arkadaşlar yani biz balığı sıktık burada. Ama rengi niyeyse turuncu oldu yani. Bilmiyoruz niye oldu. Ama şimdi Beyza içecek, hadi izleyelim. Ya kanka iğrenç, niye böyle yapıyorsun? Kanka iç hadi, uğraştırma. Bu ne lan? Ben kusmaya gidiyorum. Ay, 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 ay. Arkadaşlar o asansöre kusmadı değil mi? Yoksa annesi bizi öldürür. İnşallah asansöre kusmamıştır arkadaşlar. Kanka senin işin bitti. Ne oldu kanka? Kanka sen şimdi göreceksin. Bakalım güzel bir şey mi koyacağım, kötü bir şey mi? Kanka ben kötü bir şey de olsa no derim, yani güzel bir şey de olsa yes derim. Çünkü benim hislerim kuvvetli kanka. Altıncı hislerim kuvvetli. Bakalım şimdi kanka, hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi Melisa'ya kustuğumu yedireceğim. Şöyle sessiz konuşayım da duymasın. Arkadaşlar şimdi o görecek, bakalım no mu diyecek yes mi diyecek. İnşallah yes der. Ben onu şey yapmaya çalışacağım. Bir de arkadaşlar bakın video özel böyle giyindim. Nasıl olmuş? Papatyalı papatyalı giyindim. Hadi o zaman geçelim. Şimdi şöyle hiçbir şey yokmuş gibi gidelim.
Kanka geldim. Kanka gözüm böyle olsa. Hayır kanka yarım açıyorsun, yap. Tamam. Kanka korkuyorum. Kanka korkma, gerçekten dondurma gibi bir şey yani. Senin en sevdiğin şeylerden. Aa o zaman yes yes yes. Kanka keşke yes demeseydin. <laughs> Kanka kötü bir şey mi yoksa? Evet Melisacığım, kötü bir şey. Şimdi bakalım. Bak. Kustuğumu yedireceğim sana kankacığım. Kanka sen şaka mısın? Kanka ben bunu yiyemem. Ne diyorsun sen? Ben bunu yiyemem. Yiyeceksin. Ay. Hadi gel bakalım. Ya kanka ben şunu ay arkadaşlar ben şunu ikna edeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, geri zekalı mal kankam kabul ettiği için şimdi kabul etti yani. Etseydi onun saçlarını tümden erkek gibi kesecektim, ondan kabul etti. Yok kanka içmesem ne olur, bari içine süt koy. Hayır. Sütlü kusmuk mu olur kanka? Şimdi bunu dolduruyorum iç. Iy, arkadaşlar. İğrenç kokuyor bu arada. Kanka gözünü kapat. Ben sana içiririm. Kanka bak yapmazsan sana seni valla yani saçlarını küt küt keserim. Kuaföre gideriz, küt küt kestiririm saçlarını. Ya kanka tamam ya. Gözlerini kapat. <laughs> Aha ben bunu yiyecek kadın mıyım? Kanka sen kadın mısın? Küçüksün daha. Kanka ben de küçük değilim. 18 yaşındayım. 18 yaşındayım. Ben de 17 yaşındayım. Şimdi arkadaşlar canım kankama şimdi içireceğiz. Al bakalım iç kankacığım. Oh yarasın kanka. Kanka senin ağzına sıçsınlar ya. <laughs> Arkadaşlar kankam gitti. Maalesef ki bu kusmu içmeye şey yaptı yani, iğrenç kokuyordu. Bir de yani kendi kusmum iğrenç diyemem. Ama kankam yediği için mükemmel. <gasps> Şimdi kankamın gelmesini bekliyoruz. Bir sonraki turda ben olacağım. Kankacığım. Kanka niye sinirlisin? Hiç ya, kardeşin elimi ısırdı. Kanka kardeşim aşağıda mı? Kanka en küçük kardeşim var ya, o ısırdı. He tamam mı senin? Evet kanka şimdi sana üzüm vereceğim. Üzüm mü? O zaman ben yes diyeceğim. Tamam kanka. <laughs> Şimdi hemen ben hazırlayayım. Arkadaşlar ben size özel bir şey geleceğim. Gelin.
Arkadaşlar. Şimdi şeyin böyle kanka sana üzüm vereceğim deyip böyle <laughs> diye gülmesi bana kötü geldi. O yüzden ben bu sefer no demek istiyorum. Çünkü o bana güzel bir şey vereceğini de söylemez yani. Bu arada bu Nurlan arkadaşım, bu da kardeşim. Merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, Nurlan'ın da kanalı var. Abone olmayı unutmayın. Ama adını unuttum. Aynen arkadaşlar, Beyza'nın her zamanki gibi adını unuttum. Neyse arkadaşlar, gelin gidelim. Hiçbir şey olmamış gibi gidelim, gelin. Arkadaşlar şimdi hiçbir şey olmamış gibi gidelim. Kanka ben oturuyorum. Tamam kanka, orasına değil burasına. Tamam kanka. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Her zamanki gibi yes diyeceğim. Arkadaşlar Beyza yes diyecek. O yüzden ona en sevmediğini koyacağım. Arkadaşlar Beyza Nur avokadodan nefret ediyor. Yani avokadoya kesin yes diyecek. Çünkü yani üzüm var dedim. Bu yüzden avokadoyu yedireceğim. Yupi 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 yupi. Hadi gelin gidelim. Kanka gözlerini kapat. Kanka gözlerim kapalı. Kankacığım yes mi no mu? Bence yes demelisin kanka. Çünkü üzüm. <laughs> Aynen kanka, aynen no. Yok. Yok kanka. Niye no dedin? Ne oldu ki? En nefret ettiğin şey vardı. Kesin avokado. Evet yani. Sana bunu suyunu çekip getirecektim hem de kabukla. <laughs> Kanka gördün mü işte. Sen beni kandıramazsın kanka. Sen beni kandıramazsın. Üf, kanka çok gıcıksın ya. Evet arkadaşlar, kankam beni kandırabileceğini sandı. Ve kendisini şey yaptı. Arkadaşlar şimdi videomuz bu kadar olsun hadi. Yeni bölümün gelmesini istiyorsanız yorumlara işte yazın ikinci bölüm ne zaman gelecek diye. Bir de Vampir Köylü de çekmeyi düşünüyorum. Bir de arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay kankilerim.
Wanna ride a bunny, I wanna ride a bunny, I wanna ride a bunny, I wanna ride it. I wanna ride, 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 I wanna ride.